Bugünkü iktidar değişirse, diyelim ki seçim oldu, sonuçta halk oyuyla, e, ta, halkın takdiriyle gerçekleşecek her şey değişebilir de değişmeyebilir de.
Evet. Evet.
Değişirse bu işler akamete uğrar mı?
Bu işlerin her zaman akamete uğraması mümkün Hakan Bey. Yani vizyon değişikliğiyle, hatta rehavetle
Değişmezse gelen adam vizyonunu değiştirmez. Hani e, aynen devam ettirir.
devam ettirirse o zaman başka hususlara kalır mesele. Siz rehavete kapılırsanız zaten en öndeyim diye o zaman geri kalabilirsiniz. Yenilemezsiniz kendinizi. Yani bu gelişime açık kalmayıp işte zaten dünyada bu değişikliklerde böyle oluyor. Sürekli gayretinizi sürdürürseniz, sürekli olursa bu gayret, o zaman bir şey olmaz. Ama e, şayet toplum sahip çıkmayacak olursa o zaman da evet.
Siya- siyasi iradenin e, de gevşemesi durumunda.